Arkadaşlar merhaba. Bugün size Simocode'un ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Bizim endüstriyel alanda kullandığımız şu an kendi tesisimizde iki versiyon Simocode var. Biri beyaz gördüğünüz versiyon bir nokta iki, diğeri ise şu gri gördüğünüz versiyon iki. Öncelikle Simocode nedir? Simocode gelişmiş bir kontrol sistemidir. Bu bizim örneğin motorlarımıza direkt yol verme, sağ sol yol verme, yıldız üçgen yol verme, yumuşak yol verme gibi uygulamalar için motor kontrol ve yönetimini sağlar. İhtiyaca göre sisteme dijital giriş çıkış modülleri, emniyetli giriş çıkış modülü, sıcaklık modülü, kaçak akım modülü ve analog giriş çıkış modülü gibi ek modüller de eklenebilir. Bunun özellikleri nedir? Motor koruma termistör ile, elektronik aşırı yük koruma, faz hatası, fazlarda asimetri, blokaj koruma, motor akımları için ayarlanabilir izleme değerleri, voltaj ve güç izleme, güç faktörü izleme, toprak hatası gibi. Peki bize bunun faydaları nedir? Bize bunun faydaları operasyonel servis ve diagnostik bilgilerinin sürekli olarak okunması sayesinde sahanın sorunsuz işletilmesine katkı sağlar. Ayrıca bakımı ve servisi çok kolaydır. Modüler yapısı sayesinde her işletmenin özel ihtiyaçlarına uygun olarak genişletebilir. Ayrıca yer ve zaman ihtiyacını da minimuma indirir. Esnek programlanabilir yapısı sayesinde ek komponent ve kablolama ihtiyacını azaltır. Bunda Profinet, Profinet, Profibus, Modbus üzerinden haberleşme sayesinde P L C ve motor yol verici arasında kablolama ihtiyacını da en aza indirir. Şimdi elimizdeki versiyon iki ve versiyon bir nokta ikiyi bahsetmek istiyorum. Bunlara, Simocode'lara bilgisayarımıza bağlanmak için iki yöntemimiz var. Biri Profinet girişi, iki U S B kablo girişi. Ben şu an mevcut aktif olarak tesisimizde şu kabloyu kullanıyorum. Operatör panelinin üzerinden şuradan çekmecelere direkt kolay bir şekilde bağlanmamızı sağlıyor. Hem de Profinet haberleşme bağlantısını koparmıyor. Ne var? Üzerine ekli olan operatör paneli, akım veya akım gerilim trafosu. Ayrıca ihtiyaca göre ek modüller ekleyebiliyoruz.
Şöyle projesinden bahsedeyim biraz üzerinden. Fotoğraflarda net gözükmüyor. Simocode'un üzerinde akım trafosunu taktığımız giriş, Profinet kablomuzun girişi, beslememiz, üç tane çıkışımız, operatör panelimizin bağlantı girişi. Şu an direkt yol vermeye açtım manuelinden. Sadece bir kontaktöre yol verecek bir çıkış kullanılmış. Tabii biz ileri geri yol vermeye istersek bir motoru çift yönde out ikiyi de kullanabiliriz. Farklı bir şey için programlayarak out üçü de kullanabiliriz. Yani kısacası üç tane çıkışı kuru kontağı var. bir, iki, üç, dört tane de girişimiz var. Girişlerimizde ne kullanmış standartta? Local on, local off kullanmış. Sağdaki anahtarlarımız. Gayet basit. Buradan aldığı yirmi dördü sağdan kontaklar üzerinden döndürmüş. Projesi buna uygun olarak kullanıp ayrıca manuelinden de farklı yol verme çeşitlerini de araştırabilirsiniz. Araştırmanız önerimdir. Simocode'u dediğimiz gibi elimizde bulunan U S B kablo veya Profinet bağlantısı ile bağlanabiliriz. Şimdi size kısaca bir proje nasıl oluşturulur onu göstereceğim. E, tesisimizde versiyon bir nokta ikiler için gördüğünüz SIMOCODE S programı kullanılıyor. Versiyon ikiler ve yine versiyon bir nokta ikileri kapsayan T I A Portal'la çalışıyor. T I A Portal programında size projeyi nasıl açıyoruz hemen hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Yeni proje açıp nereye çıkartmamız isteniyorsa klasörü, bir açıklamamız varsa yazıp projemize dahil olmasını istediğimiz, gördüğünüz gibi create yapıyoruz. Create yaptıktan sonra projemizi görmek istiyoruz. Burada eğer sıfırdan bir cihaz ekleyecek isek, elimizde sıfırdan bir cihaz var ise Add New Device diyoruz. T I A Portal'a ben sonradan eklentiler ile Siemens destek sayfası formundan yamalar indirerek Control Device kısmını ekledim. Burada bizim kullandığımız SIMOCODE Pro V P N ve şu modeli buradan versiyonu seçiyoruz arkadaşlar. Bu önemli. bir nokta iki değil, beyaz değil. Şu an bağlanacağım iki modeli. OK diyoruz ve bizim cihazımızı eklemesini istiyoruz.
Sıfırdan şu an proje yapıyoruz. Bir tane akım trafosu, bir tane Simocode, bir tane de operatör paneli kullanacağız. Örneğimiz bu. Evet, direkt yol vereceğim. Az önce size projesini açtığım şurada direkt çalıştırmayı seçtim. Bu standartlara göre tek bir kontaktör şu şekilde standart bir yapı gelecek. Evet, ismimiz ne olsun? İsmimiz, isim haberleşirken önemli. Ne yazalım? Motor bir. Device konfigürasyonu açtık. Burada akım trafosu, Simocode ve operasyonel operatör paneli. İstersek burada sağda kendi kullandığımız akım trafosuna göre, operatör modele göre, dijital modüle göre buradan kendimiz değişiklikleri yapıp buraya konfigürasyona ekleyebiliyoruz. Örnek veriyorum, on yüz amper bir akım trafosu kullanıyorsak buradan çekip buraya şöyle onu da göstereyim. Koyduğunuzda değiştirmeyi onaylarsanız sizin sıfır üç üç amper artık on yüz ampere dönecek bu şekilde gördüğünüz. Burada menülerimiz online diagnostik, parametre. Parametrede haberleşmeye dediğim gibi en önemli olan I P adresi ve device'ı. İsim ve I P adresi karşılıklı aynı olması lazım P L C'niz ile haberleşebilmesi için. Burası çok önemli. Detaylı girmiyorum. Sadece kısa kısa üzerinden geçeceğim. Bilginiz olması için detaylı videoları ileride parça parça çekeceğim. Çünkü çok geniş bir iş, çok geniş kapsamlı bir konu. Burada dediğim gibi e, commission kısmındayız. Burada e, control status, fault, warning, canlı bağlandığımızda bunları izleyebiliyoruz. Aynı bağlandığımızda test yapabiliyoruz. Buradan da chart kısmını, yani şuradaki gibi şuradan göstereyim. Chart üzerinden de yazılımını yapabiliyoruz arkadaşlar. Genel bilgi olsun benden. Ee, bu şekilde cihaz ekleyebiliyoruz. Bu videom bu kadarlık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Simocode hakkında size bilgi verdiğimi düşünüyorum. Ee, ne yapabildiğini, neler yapabildiğimizi, neler yapacağımızı, nelerde ne şekilde kullanabileceğimizi anlatmaya çalıştım. Kısa kısa olarak. Çünkü dediğim gibi e, anlattıklarımızın üstüne sizlerin araştırıp e, eklemesi daha uygun olacaktır. Şu anlık bir cihaz ekledik.
Bir önümüzdeki videoda da bu cihazı programlayıp içine program atmak ve çekmek olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.